dört yüz metre uzunluğunda, altmış metre genişliğinde dev bir konteyner gemisi dünyanın en işlek deniz yollarından birini felce uğrattı. Gemi Süveyş kanalında karaya oturdu. Dev geminin neden karaya oturduğu bilinmiyor. Evergreen adlı geminin kurtarılması için römorklarla çekme operasyonu başlatıldı. Mısır basınına göre kanalın açılması en az iki gün sürecek. Evergreen isimli gemi Çin'den Hollanda'nın Rotterdam kentine gitmekteydi. Ancak kanalda karaya oturması sebebiyle kanalın hem kuzeyinde hem de güneyinde deniz trafiği durdu. Dünyanın en önemli ticaret geçiş yollarından biri olan Süveyş kanalını yılda yaklaşık on dokuz bin gemi kullanıyor. Dünyadaki deniz ticaretinin yüzde onu yüz doksan üç kilometre uzunluğundaki bu kanaldan geçiyor.
Будем стоять, ждать, пока все там.